Merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys'ta birinci sıraya girmeye çalışacağız. Şu an puanım 1230. Birinci olmam için 200, 2030, 330, 55 puan olmam gerekecek. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada skinim nasıl, şekil değil mi? Yüklenirse artık şu telefon. Arkadaşlar. Neyse okulda da o yüzden bakalım. Baba videodayım bak. Ya internet çekmiyor ya. Arkadaşlar normalde öyle bir şey yapmam ama internetim çekmiyor. İnternetim mükemmel iyi olduğu için. Sana air jump yapalım bari. Ana. Abi ya bu internet. Tamam. Arkadaşlar air jump yapabiliyorum. Anne ben Stumble Guys'ta air jump yapabiliyor muyum? Anne. Anne. Ben Stumble Guys'ta air jump yapabiliyor muyum? Annem de şahit. Bakın. Hu hu. Ana. Ha, tamam. Kurtulduk. Hoppa. Bir. Lan hayır hayır hayır. Ben ha ha basalım. Messi bomba. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bazen böyle değişik isimler çıkabiliyor. Mistik. O yüzden Allah senin bela. Arkadaşlar şimdi 15 almamız gerekiyor puan. Bu pırt bir arkadaşlar bu arada. Ama inşallah bitireceğiz. Ve etkinliğin bitmesine 23 saat 40 dakika kalmış. Arkadaşlar belki bitiririz. Bitirirseniz like atar mısınız ya? Yalvarırım. Abone de olun. En son beni kim aboneden çıkmış ya? 35 abone olmuş. Saat. Arkadaşlar ama like atın ha. Hadi ben Polat'ın sesini kısabilir misin? Arkadaşlar evde Dilan Polat yok ha.
Annem Plan Polat, Bolat. Anne adı neydi ya? Plan Polat fanı işte. Gelmesine şöyle. Arkadaşlar bu pingim niye bu kadar yükseldi ya? Bir tane özel skin seçelim. Buna nasıl skin seçelim? Ben zıplayalım şöyle. Hoppa. Arkadaşlar bir de salaklık yapıp doğurtmuyorlar bizi. Bak öyle cringe şeyler yapmayın arkadaşlar. Takım arkadaşlarınız doğurtuyor. Siz onları doğurtmayın. Vahşi insansınız bence. Onları iblisler diyorum, başka bir şey demiyorum. Ve zıplayıver. Tamam. Arkadaşlar videolar ters olabiliyor. Çünkü kameram bile yok. İnşallah kameramız olur. Ana. Ya, oha, hak kazandık. Ahleleli, ahlelas, ahleleli, ahlelas, ahle. Arkadaşlar bu videoya 50 ya da 100 like gelir mi? Peki 50 abone olur muyuz? 50 abone olursa canlı yayını açacağım. Peki. Şimdi eğer birinci olursak 60, eğer ikinci olursak kaç veriyordu da? 30 alacağız. Bir de şunu yapan veletler yapmasın. Çok cringe bir şey. Duvarın içinden geçelim nasıl diyor. Baba pro oyun. Oha. Duvarın içinden geçelim, geçecek. Şunu yapmayın ha. Söyledim. Yapmayın. Ah anam. Plan Polat. Heh, tamam. Zıplayıverecek bir zıplayıverecek. Bir de bak bazı takım arkadaşlarım direkt lasere gidiyor. Lazer derken o lazerden değil. Buradaki lazer.
Oha, birinci olmuşuz. Oha! Abi videonun sesini kısabilir misin sen zahmet? Videodayım güzel kardeşim. Ve 60 aldık. Huhuha. Hadi bekle lan velet. Yetişeceğim sana. Sen dur la. Tamam hadi şöyle alalım ya. Ahde das. Bu skin mi güzel, bu mu, bu mu, bu mu? Yorum yazmayın ha. Yorumları okuyamıyorum sonra. Annem sağ olsun telefonumu çocuğa çevirmiş. Society'ye Master It. Neyse. İngilizcem çok güzel olduğu için Dark Mingle tamam. Kasmak NPC. Milk bile bu İngilizcem çok güzeldir. %20 filme kalır yani. Süper kahramanı seçebiliriz ben. Ya boş ver, seç işte şurada Flux'u geç ya. Arkadaşlar part 2 istiyorsanız 50 like. Lan nasıl lan? Lan! Liderlik silinmiş. Aa, dur lan, dur dur, çık. Tamam, liderlikte birinci oldum ya. Arkadaşlar birinci olabiliriz inşallah. Bugün 1500'e kadar kasacağım. Ya 1700. Eğer 20 ya da 30 like gelirse ya da 50, bunun part ikisini çekeriz. Zaten yarın çekemeyeceğim ama saat 2 gibi çekeriz onu. Anam şu internet, anne bu internet Vodafone mu? Arkadaşlar Vodafone kullanmayın, internet çok kötü. Reklam değildi. Arkadaşlar pingim %99 oluyor bazen. O yüzden kötü. Arkadaşlar normalde mükemmel bir telefonum olmadığı için abone olursanız 500 abonede para kazanıyorum. Para kazanayım da kendime yeni telefon alayım. Görmüyor musun? Telefonun ekranı görünmüyor lan için. Anakart erimiş arkadaşlar. Crack olarak anlamayın. Arkadaşlar ben bir tane bug biliyorum. Onu yapsam hileci diyeceğim. Şaka yaptım. O Bak 2020'de, dur 2020 arkadaşlar, 2019'da, pardon, şaka yaptım lan, 2019'da Stumble Guys yoktu. Ya nasıl espri? Allah. Nereye kadar gittim ben de ya? Uçmayı öğrendim ya. Bak buradaki çok auralı kardeşim çok güzel şeyler yapıyor şu an. Auralı. Çok auralı. Gerisi kaldı. Hadi arkadaşlar bakalım kaç olamamışız. Hadi bas. 1300 olmuşuz. Tamam. Bırakalım mı? Yeni istek ettik. Arkadaşlar bırakalım mı, devam edelim mi? Dur ben canlı yayında değilim ki. Neyse. 1550 puan eksik şu an. Biraz daha kasalım. Belki 2000 yaparım bugün. Arkadaşlar en son attığım Stumble Guys videosunda bir like almışım lan. Rezil oldum lan. Yeah. O yüzden like atın please. Şu adam niye öyle koyuyor? Gözü bile yok adamın ya. Arkadaşlar mükemmel bir internetim olduğu için eğer şu oha ya oha internet eridi resmen. Arkadaşlar pingim %99 olduğu için dur lan pingim ping kötü, pingim mükemmel olduğu için güzel oynuyorum. Arkadaşlar eğer birinci olamazsam hakkınızı helal edin. Çünkü bu mal internetle. Arkadaşlar 1900 olayım. 1900'e kadar kasacağım. Ama videodan sonra yani büyük ihtimalle yayınlamayacağım 1900'e kastığımı ama bilmiyorum, belki yaparım. Yayınlarım.
Arkadaşlar acaba ne yapsak ya? Arkadaşlar bazen elenen takımlarda 2 yazıyor. 2 ise her takımın elenmesi olması gerekiyor. O biraz bak bir şey ama çok eğlenceli oluyor. Tüm takım arkadaşlarınızı öldürüp tek başınıza oynayabiliyorsunuz. Çok eğlenceli. Bunu yapmayın. Ben de tik kaldı. Her velet yaptığı için. Air Shrimp 1 Pro. İnternetim pingim çok yüksek. Anam! Arkadaşlar pingim %99 olsa şaşmamak gerekiyor. Ping lütfen. Oha, thank you. Hep bu kırık duvarların üstüne yürümek istemiştim. Kobra mı? Böyle bir şey mi vardı ya? Kobra Murat diye. Yoksa benim tamam. Relax, relax. Tamam, relaxız. Anam, anam. Dın, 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 dın. Ama böyle bir şey vardı. Kediydi. Adı neydi? Dın, dın. Anam. Of. Arkadaşlar bunu İngilizce çevirmenizi önermem. Arkadaşlar eğer 10.000 abone olursam telefonuma Mıhar yükleyeceğim ve virüs bulaştıracağım. Çok akıllı olduğum için. Belki de gizlice annemin telefonuna yaparız. Arkadaşlar dediğimi duyduysanız, çünkü annem yanımda. Eğer duyduysa öbür dünyaya gidelim. Arkadaşlar bugün 1500'e kasacağım. Videodan sonra 900'e kasacağım. Sonra 2000 olacağız. Yarın video paylaşmayacağım.
Çünkü yarın etkinlik bitiyor. Anlatabildim. Buraya kadar her şeyi anladınız mı? Arkadaşlar VPN kullan diye diyecektiniz, pingim çok yükseliyor diye. Ama bir tane VPN var. Herkesin önerdiği bir VPN. Yıllık 20.000 lira tutuyordu. O yüzden almamayı tercih ettim. Çünkü internet olmadan VPN çalışmaz ki. Arkadaşlar normalde internetim bal kaymak gibi. Ama video çekeceğim için çok kötü. Arkadaşlar biraz da abone olun filan da para biriktireyim. Kendime kamera alayım. Kameram yok lan. Bak Yusuf Hamsa beniden dingil. Yunus Hamsa mıydı lan? Çöpçü müydü? Yusuf Nisan. Bak o gri şeyi yapma. O herkesi öldüren bir virüs. Virüsün alakaysa ama neyse. Yaptık. Ah lele ah lele ah lele ah ah lele ah lele ah le. Arkadaşlar acaba bu videoya o kadar 50 like 40 like gelir mi ya? Bence gelmez. Gelir mi anne? Anne, millet senin Yusuf Adem'den duymayacak. Sesinden duyacak. Kameram yok ya. Değil mi? Gelir mi anne? Rüyamda bile değiştiriyorum hop. Demek istedi büyük ihtimalle. Arkadaşlar büyük ihtimalle öyle uçamıyorsunuz bazılarınız. Onun sırrını vermemi istiyorsanız bu videoya 10 like geldi. Yerine 1 like geldim. Arkadaşlar video ters olabiliyor. Telefonunuzu ters çevirmeniz gerekecek. Çünkü kameram yok ve ekran kaydından yaptığım için çok saçma oluyor. O yüzden yine de videoları bir izleyin ya. Millete paylaşın bari onlar istesin. Please. Ya sen kafa bulacağım ha. Pastırmalı yumurtasını canım çekti. Pastırmalı yumurta yiyenler de değişik oluyor.
Ya hayır ya. Arkadaşlar, pingim kötü olduğu için bu biraz... Anam! Allah belanı versin ya. Aha, thank you. Ah lele ah. Orangutan insan yaratık. Aşkına. Şimdi bana seni bana. Oha. Tamam, gel. Arkadaşlar, bazı yerlerde air jump yapacağım. Çünkü neden olmasın? Mesela şurada yapabilirim. Oh my god. Arkadaşlar, internetim bok gibi olduğu için biraz kötü oynuyorum. Ama internetim güzel olduğu halde beni eklemeyi unutmayın ha arkadaşlar. Ama yorumlara yazın. Abi beni ekler misin? Çünkü tanımadığım kişilere eklemiyorum. Sınırlı sayıda arkadaşlar. Anam. Ay, tamam iyi. Air sayılıyor mu lan o? Allah kahretmesin. En kötü olduğum haritada doğrulur muyuz? Aha. Ne yaptım lan ben? Hile değilim ha arkadaşlar. Hile olmam ben. APK yüklesem mi ya? APK gerekiyor ama bu. İlk defa diken hayatımı kurtardı lan. Arkadaşlar, yorumlara adınızı sabitleyin ha. Bismillah, bu adım Baba Pro 31. Mesela lanetli 51. Misafir çocuğu 51. Öyle sabitleyin adınız, neyse. Arkadaşlar, şimdi kaç oldu? 1410. Tamam, 1500 oldu. Arkadaşlar, part 2 gelmesini istiyorsanız like atın. Devam için. Eğer gelmezse Minecraft oynayacağız. Şaka yaptım. Minecraft niye oynayayım? Brawl Stars çeksem Brawl Stars'ta noob gibi oynuyorum artık. Stumble Guys. Arkadaşlar, mesela hiç emek Kişiler 10.000 like alıyor. Ben 0 like. En son videomda 7 izlenme, 1 like var lan. Nasıl oldu? Arkadaşlar, video ters olabilir. Çünkü kameram yok. Garibanım. Abone olun da biraz para kazanayım. Neydi lan? Kamera alayım. Bir tane de Vodafone'dan gigabyte alayım. İnternetim çok kötü ya. Bak, bilgisayardan oynamıyorum ha, telefondan oynuyorum. Bilgisayar almamı istiyorsanız abone olun. Para kazanmam için. 500 abone olayım ama bana 50 abone de yeter. Diğer abone olun. Arkadaşlar, jump yapmayı biliyor musunuz? Biliyorsanız like atın. Eğer bilmiyorsanız hiçbir şey yapmayın. Dikenler işe yarıyor. Araba, oha! Hiç doğurtmayacağım çünkü doğurtasım gelmiyor. Anan. Oo, bile bile. Neyse, kaçıncı oluyor? Winston, Dingo, dın dın dın, bili bili, nili. Arkadaşlar, o akımı yine akım yapalım. O şimpansini bananiniye benzer şey. Hadi bu kadardı. Görüşmek üzere. Part 2 yayın.